Para Bilgi kanalı izleyicileri hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Perşembe günü BIST 100'ün, Borsa İstanbul'un karanlık bir gün yaşadığını gördük. Ve sert satış baskıları altında hisselerimiz arkadaşlar %7,5 oranında yaklaşık değer kaybetti. Ve neredeyse yeşilde bir hisse yoktu. Yani vardı tabi ama neredeyse yoktu. Evet arkadaşlar, bunun sebeplerini, düşüş sebeplerini bugün yayınlamış olduğumuz bir videoda belirttik. Merak ediyorsanız orayı izleyebilirsiniz. Perşembe günü olduğundan dolayı bugün Sermaye Piyasası Kurulu bülteninde yayınlandı arkadaşlar. Herkesin beklediği gibi bugün Sermaye Piyasası Kurulu kararlarında bülteninde yeni halka arz çıkmadı. Fakat iki tane yeni bedelsiz sermaye arttırımı kararı var arkadaşlar. Bu haberimizi bunun için yapıyoruz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye de destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, halka açık ortaklıkların pay ihraçları bölümünde SPK bülteninde şöyle iki tane şirket var. Birincisi Manas Enerji Yönetimi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Mevcut sermayesini 19 milyon 800 binden 82 milyon 764 bine çıkarmak istiyormuş Manas ve SPK'ya başvurusunu yapmış. İç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı olarak 62 milyon 964 bin liralık bir arttırım gerçekleştirecek. Bu sanırım %318 yapıyor arkadaşlar. %318 oranında bir bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu. Evet, Manas Enerji'nin bugünkü grafiğine baktığımızda Borsa İstanbul ile paralel bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Ve Borsa İstanbul'un 7,5'a yakın değer kaybettiği bir ortamda Manas Enerji'de arkadaşlar %7,31'lik bir değer kaybına sahip. 5 günlük durumuna baktığımda da %10,46'lık bir Manas Enerji'de bir değer kaybı var. Son bir ayda %13,62'lik değer kaybı var. 6 ayda %139,03'lük bir kazanç söz konusu. Evet dostlar, Manas Enerji %318 oranında bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor. Bunun haberini bildirelim. Geniş ayrıntılarını kanalımızda bulabileceksiniz. İkinci sermaye arttırımı, bedelsiz sermaye arttırımını ise arkadaşlar Ayas Çelik Hasıl ve Çit Sanayi Anonim Şirketi yapacak. Evet, Ayas Çelik Hasıl ve Çit Sanayi Anonim Şirketi'nin mevcut sermayesi 15 milyon 28 bin 200 lira. Yeni sermayesi ise 30 milyon 56 bin 400 lira olacak. Yani %100 oranında bedelsiz sermaye arttırımına gidecek. Ayas Çelik hisseleri de arkadaşlar bugün tabandı arkadaşlar. Evet, taban %9.73'ten kapattı.
Negatif açtı. Saat 13 gibi pozitif bir sert bir alışta pozitife dönse de daha sonra negatife yöneldi hisse arkadaşlar. AYES Akdeniz Yapı Elemanları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Ayas Çelik hisseleri. Burada aslında piyasa özetinde Ayas Akdeniz olarak gözüküyor. Ama Ayas Çelik olduğunu biliyoruz. Hasıl ve Çit Sanayi Anonim Şirketi. Arkadaşlar %100'lük bedel sermaye arttırımı takviminde yakında açıklandığı zaman geniş çaplı olarak kamuoyu aydınlatma platformunda sizlere buradan bildireceğiz. Evet, tekrar hatırlatalım, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Para Bilgi kanalına da abone olarak bu tür bilgilerin devamını sağlamış olursunuz. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.